Merhabalar canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yengeç Burcu'nun niyetine, kısmetine çevirdim. Yengeç Burcu nelerle karşılaşacak? Regaib kandiliniz mübarek olsun canım. Dualarınız bu arada kabul olsun. Güzel haberler almayı Allah sizlere nasip etsin inşallah. Gaybı Allah bilir canım. Biz yorum yapacağız şimdi. Onu da söyleyeyim. O niyetle bakın tabii ki. Diğer taraftan bir nebze de olsa sizin yüzünüzü güldürebiliyorsam, bir umut verebiliyorsam, umudunuzun kesildiği anda böyle yüzünüzü gülümsetebiliyorsam ne mutlu bana. Bir nebze de olsa gönlünüze ferahlık katıyorsam canım. Allah razı olsun bu arada abone olanlardan, güzel yorum yapanlardan ve mesajlar geldikçe, böyle yorumlar geldikçe okuyorum. Allah razı olsun. Sizin de böyle telefonunuza güzel mesajlar gelsin, yüzünüz gülümsesin inşallah canım. Şimdi şöyle bir baktığımda bir arkadaş şey demiş, bu kahve nasıl bu tarafa çıkıyor demiş. Canım bunu çevirirken şu tarafını boşlukta bırakıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz kendiniz böyle bakmak istiyorsanız şu tarafını boşta bırakıyorum. Burada da bir şekil çıksın diye özellikle niyetiniz için. Burayı boşta bırakınca hafiften yukarıya doğru çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada bir mutluluk gözyaşı var canım. Mutluluk gözyaşının altında bir şemsiye olmuş ve iki insanın kucaklaşması var. Uzak yoldan gelecek bir insan var. Uzak yoldan beklediğiniz bir insan varsa, gönlünüz birbirine uzaksa ya da evin içerisinden biri gitmişse, işte bu asker olur, iş için gitmiş olabilir, ayrılık olabilir. Bunlar kavuşuyor bakın ve bir araya gelip sarılmışlar. Bir özlem gideriliyor. Aslında uzun bir özlemmiş. K harfi çıktı canım. İsminin içerisinde K harfi ya da soy isminin içerisinde K harfi olan birinden bir haber alacaksınız. Bir de R harfi. O şekilde yorumlayalım. Ve bundan bir haber almakla birlikte belki de bu aracı olan insandır. Bir araya gelip de sarılıyorsunuz. Bir özlem gideriliyor. Şimdi şöyle bir bakayım canım. Şurada da R harfi çıkmış, gördünüz mü? I harfi de var. Şimdi uzak yoldan bir insan geliyor dedik. Bu aslında planlı bir şekilde gelmiş. Diğer taraftan bu planlı şekilde gelen insanla planlı bir yerde görüşüyorsunuz. Aslında siz kendinizi naza çekeceğiniz bir dönem başlıyor. Çünkü karşı taraf adım attığı için bir şeyleri artık sizi ortada bıraktığı için, belki de hayal kırıklığı yaşattığı için, siz hayatındayken elinin tersiyle ittiği için bunun bedelini ödeyecek gibi ve çok suçlayıcı şekilde, kendini suçlayıcı şekilde dönecek ve bu suçlu tavırlarla belki uzun zamandır adım atamıyordu, ne tepki vereceksiniz diye belki de gurur yapıyordu ama artık bir şeylerin sonuna gelmiş, size adım atmış ve karşılıklı bir araya gelmişsiniz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Yengeç Burcu'na evlilik çıktı canım, bak gördünüz mü? Bir gelinlik ve baba evinden çıkma ya da bir damat olarak Yengeç Burcu erkekseniz eğer damat olarak baba evinden çıkma, artık kendi yuvanı kurma gibi bir düzen başlayacak. Diğer taraftan ortada bir çocuk varsa, ayrılmışsa, evlilik noktasında sıkıntıya uğranmışsa ya da nişanlılık ya da ilişki ortadan ikiye ayrılmışsa, ortada da bir çocuk varsa tekrar bunlar bir araya gelecek de bir bahane ile tekrar yuva kurulacak gibi güçlü bir insan var. Siz güçleneceksiniz can, öyle söyleyeyim. Siz güçleneceksiniz. Aslında bu dönem içerisinde karanlık bir döneminiz varsa, çok sıkıntı çekiyorsanız bundan güçleneceksiniz. Kendinizi artık geliştireceğiniz dönem başlıyor. Hem kültürel anlamda geliştireceksiniz, hem kendinize bakım yapacaksınız, hem böyle işte fazla kilolarınız varsa bundan kurtulacaksınız. Ya da aklınızda fazla fikirler varsa bunları atacaksınız. Canım şimdi kontrol edemediğim bir şeyin kaygısını yapma. Bu benden sana tavsiye olsun Asuman abla olarak. Eğer kontrol edebiliyorsan yap. Kesintiye uğradı canım, kusura bakmayın, devam ediyorum. Eğer kontrol edebileceğin bir şeyse kaygısını yap ama kontrol edemeyeceğin bir şeyin kaygısını niye yapıyorsun? Allah'a havale et, ondan iste canım. Bir de bir şey isterken çok ısrarcı olmuyor Yengeç Burcu, onu söyleyeyim. Eğer bu dönem içerisindeyseniz, artık ümitlerinizi kestiyseniz bu ümitleri tekrar yeşertecek bir insan da çıkıyor, onu söyleyeyim. Yüzünüzü güldürecek bir insan çıkıyor. Seçim yapma hakkı size kalmış canım, onu söyleyeyim. Diğer taraftan telefonun başında sizi bekleyen bir insan var. Bu telefon hem iş haberi olarak gelecektir, hem de böyle bu telefon geldikten sonra bak telefonu açıyorsun ve uzak yoldan atlı gibi gelen insanlar hediyeleriyle gelecek olan, iki insanı bir araya getirecek olan insanlardır. Onu da söyleyeyim canım. Şöyle bir baktığımda Yengeç Burcu kısmetli bir döneme giriyor. Çok kısmetli. Şöyle bir bakalım. Bir martı kanatlanmış. Bu martı evinize doğru yol alıyor. Bak hep haber var. Onu da söyleyeyim. Bu R harfi aslında iki insanı bir araya getiren kişinin isminde olabilir ya da beklediğiniz kişiden olabilir. Bakın tekrar bir araya gelinmiş planlı programlı şekilde ve konuşulma, artık işte eteklerindeki taşı mı dökeceksin, karşı taraf yanlış anlaşılmaya eğer maruz kaldıysanız bu artık açığa çıkacak. Bir saklı sandık var. Bu saklı sandıktan daha önce duymadığınız bir şeye erişeceksiniz. Oh be diyeceksiniz. Yani yanlış anlaşılmış canım bir mevzu. O düzlüğe erişecektir. Ve bundan sonra mutlu bir şekilde evinize dönüyorsunuz. İki insanın dünyası bir oluyor. Bak kafalar birleşmiş. Yani bir çatı oluşmuş, bir ev oluşmuş.
Diğer taraftan etekli kadın var. Bu evinizin içerisine girip çıkan, sizi huzursuz eden bir insan olabilir. Dost görünümlü bir insan olabilir. Bir şeyi çok anlatıyorsunuz çevrenizdeki insanlara. Güzel şeylerinizi anlatmayın. Güzel şeyleriniz, kötü şeylerinizi de anlatmayın canım. Bak, kötü şeylerinizi, sıkıntınızı anlatmazsanız tabii ki içimizi dökmekte yarar var ama o insan o sıkıntısıyla ölürse şehit olurmuş canım, onu da söyleyeyim. Bir şeyleri özellikle çevrenizdeki aileye anlatmayın ki eğer bir tansiyon hastası evinizin içerisinde varsa, olmasa bile anne baba üzülür, kardeş üzülür, onlara anlatmayın. Yakın çevrenizden arkadaşlarınıza anlatmayın. Mutlu bir şey bozulmuş çünkü anlattığınız için. Ama daha sonrasında bu olayın üstünden zaman geçtikten sonra iki insan tekrar bir araya gelmiş, bir yuva kuruluyor. Bir şehre gideceksiniz canım, iş için gidiyorsunuz, bir yuva kuruluyor. Bu şehir beklediğiniz iş haberi olabilir ya da işinizi değiştirecek olabilirsiniz. İşi olanlar, sağlam olanlar için ise bu arkanızdan konuşan insanlar olabilir. Bu insanlardan artık yaka silkmişsiniz. Bunlar kendi huzursuzluğunda boğulacak, öyle söyleyeyim canım. Kendi huzursuzluklarıyla kalacaklardır ve sizin yakanızı bırakacaklardır. Bir rahatlama enerjisi başlamış. Kendi dinginliğinizi yaşıyorsunuz. Bir de göz nazar varsa canım, sol tarafınızdan banyo yaptıktan sonra banyodan tam çıkarken, çünkü nazar var burada, sol tarafınızdan tuzlu suyu akıtın, gitsin. Ondan sonra duşunuzdan çıkın, bir de Nas Felak okuyun. Evinizin içerisine girip de kötü nefsini bırakan bir insan var, yollarınızı tıkamış. Konuştuğunuz insanlara dikkat edin, her şeyi anlatıyorsunuz. Bir de sosyal medyaya özellikle bakarak hep bir gıpta içerisindesiniz. Yani benim hayatım niye kötü gidiyor, şöyle de böyle de diye düşünebilirsiniz. Canım, onlara inanmayın. Öyle insanlar sadece mutlu anlarını paylaşıyorlar ya da mış gibi yapıyorlar. İnanmayın canım böyle insanlara ve kendi ruh halinizi sıkıntıya uğratmayın. Öyle bir şey yok. Senin başına gelen benim başıma da geliyor. Herkesin başına geliyor yani. O yüzden var olan durumunuza şükretmeyi bilin. Bir de sadakasını vereceğiniz bir olay yaşayacaksınız. Sadakasını verin. Öncesinden verin canım. Dilek dualarınızı içinizden tutun. Bir çocuğa, özellikle bir öğrenciye olabilir canım. Bir sadaka veriyorsunuz. Bunun karşılığı mükafatı da geliyor inşallah. Bir sonrakine görüşürüz canım. Abone olan elleriniz dert görmesin. Sağlıklı, huzurlu, mutlu haberler almayı sizlere nasip etsin.